Uğursuz mahalleşti. Onlar da babasız kaldı. Büyük şehirde insana sahip çıkan paradır. Geldiğiniz gibi değilsiniz artık. Bak bunlar tekin insanlar değiller. Fazla içli dışlı olmamak lazım, ha? Bir an memlekete dönüyorsun sandım. Hayır. Burada halletmem gereken işler var. E kalbimin nikametgahı da burada. Başka yerde barınamaz ki artık. Babam senin yüzünden öldü. Tüm bunlar Alacağım parayı değdim. Bir şey biliyorsun ne söyle. Ya söyleyeyim. iyi sakin ol. Ne biliyorsun? Seni hapislerde çürüteceğim. Namık mı? Hı? Hı? Biraz sakin ol. Namık mı? Babamı o ilmeği attıranların da kaderi değişecek. Sırat Köprüsü'nden önce son çıkış. Babama yaptıklarının yanına kar mı kalacaktı? Benimle ilgisi yok. Yalan söyleme!